Merkez üssü Ege Denizi'nde İzmir'in Seferihisar açıkları olan altı nokta altı büyüklüğündeki depremin şiddetini gözler önüne seren kayıtlara, depreme Alsancak Ali Çetinkaya ve Cumhuriyet Bulvarları ile Kıbrıs Şehitleri Caddesi, Karşıyaka İskele ve Çarşı girişi ile Bornova Küçük Park civarındayken yakalanan vatandaşların yaşadığı panik yansıdı. Yol kamera kayıtlarında, esnafın yanı sıra yürüyüş ve alışveriş yapan, yemek yiyen vatandaşların deprem anında oluşan sarsıntıyla hızla iş yerlerinden kaçması yer aldı. İşte o görüntüler.